Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Doğa bugün 2 ay 5 günlük, yani 65 günlük bir bebek. Şimdi 65 günlük bir bebekle, yani 2 aylık bir bebekle neler yapılabilir onları göstereyim size.
Böyle
Kavram kartları aldık. Bunların içerisinde yaklaşık bir 30 tane falan var. Evet, 15 kart ama 30 görseli var. Şimdi küçük çocuklarda, yani bebeklerde göz retinası siyah ve beyaz renkleri diğerlerinden daha çok ayırt edebiliyor. O yüzden bunları takip edebiliyorlar. Şimdi göstereceğim. Doğayı izleyin lütfen. Evet, görüş alanına giriyoruz ve takip yaptırıyoruz. Doğacığım bak bakalım. Odaklanmasını sağlıyoruz öncelikle. Odaklanmasını sağlıyoruz. Evet. Tutturduk. Bakın. Bu tarz kartlar gayet ilgisini çekiyor çocukların. Sakinleşmesine sebep oluyor. Aynı zamanda merak duygusunu kazandırıyor. Ve yavaştan eğitimin bir başlangıcıdır tabii bu da. Gördüğünüz gibi dikkatlice bakıyor. Takibe devam ediyor. Kartları uzak yakın ilişkisi, sağ sol bu tarz yön becerilerini de geliştirmiş oluyorsunuz aynı zamanda bunlarla. Evet, koptuk. Bu tarz peluş kitaplarla dokunma becerilerini geliştiriyoruz. Burada tüylü tüysüz, pütürlü pütürsüz, yumuşak sert kavramlarını öğretiyoruz. Mesela pütürlü bir yüzey, tül çünkü bu. Burada mesela yumuşak ama ses çıkaran bir sayfa. Diğerinde de pürüzsüz yüzey. Bu tarz kitapları internetten sipariş verebilirsiniz. Biz Ikea'dan almıştık. Gayet işimize yaradı. Ne yapıyoruz bunları? Ellerini dokunduruyoruz daha çok. Ayaklarına dokunmasını sağlıyoruz. Bu şekilde. Yani bebeklerle yapılabilecek bir başka etkinlik ise ses takibidir. Neden ses takibi sadece? Çünkü henüz kırmızı rengi göz retinası algılayabileceğini düşünmüyorum. Şu an 2 aylık olduğu için. Yaklaşık 3 aydan 4 aydan başlıyor kırmızı rengi algılamaları. O yüzden ses, ama sesin gelmiş olduğu yöne dönmesini de beklemiyorum. Çünkü bu onun için çok erken. Fakat yavaş yavaş algılarını açmaya çalışmak adına böyle bir etkinlik yapabilirsiniz siz de.
Eline tutturabilirsiniz mesela. Evet. Al bakalım. Doğan bebeklerle, 2 aylık bebeklerle taklit oyunları oynayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ses çıkartarak ona karşı dil çıkartın. Size baktığınızdan emin olun. Böylelikle onun da dilini çıkardığı dakikalarda onu ödüllendirin. Bir öpücükle ya da sarılarak pekiştirin bu davranışı. Şimdi deneyelim. Sen de yap hadi. Aferin sana. Aferin anneciğim. Bir öpücüğü hak ettin.
2 aylık bebeklerle yapılabilecek en güzel, en etkili etkinlik iletişimdir. Onunla, onun dilinden konuşacaksınız. Onu taklit edeceksiniz. Güzel sözler söyleyeceksiniz ve gülümseyerek ona bakacaksınız.
Farklı sesler çıkartabilirsiniz. Farklı sesler duymasını sağlayabilirsiniz. Örnek veriyorum şu şekilde. Güzel annem benim, canım annem benim. Tamam artık seninle yavaş ilgilenmem. Bizi takipte kalın. Biz gelişim aylarımızı sizinle paylaşacağız. Tekrar etmek istiyorum, bir önceki videolarımda olduğu gibi lütfen çocuklarınızı bu bebekle veya bir başka bebekle kıyaslamayın. Her bebeğin gelişim özelliği farklıdır. Hoşça kalın.